Arkadaşlar günaydın. Bugün 2 Haziran. Borsamız açılacak. Arkadaşlar şunu unutmayın. Eğer siz borsada kazanmak istiyorsanız en az 5 yıl, en fazla da 15 yıl bu hisseleri elinde tutmanız gerekiyor. Borsa öyle bir yer ki al sat yapıp da para kazanmanız neredeyse imkansız. Onun için sağlam, güvenilir, küçük sermayeli şirketleri alıp bekleyeceksiniz. Aldınız. Hisseleriniz %50, %60 düştü. Korkmayın. Daha çok düştü diye sevinin. Neden? Çünkü bu hisseleri ne kadar ucuz fiyata alırsanız yarın bir gün yükseliş sezonu geldiğinde o kadar hızlı bir şekilde çıkıp kar yaparsınız. Türkiye Cumhuriyeti'nde borsada bulunan küçük yatırımcı düştüğü zaman korkuyor. Ben de tam tersi düştüğü zaman seviniyorum. Bazıları bana kızıyor. Adama bak ya diyor, borsalar çökmüş bu gülüyor diyor. Ya nasıl gülmeyeyim, nasıl sevinmeyeyim? Ya bir malı siz ucuza aldığınızda sevinmez misiniz? Bir araba alıyorsunuz. 1 milyar 250 bin lira diyelim ki araba. Arabayı siz pazarlık yapıp 1 milyar liraya aldığınızda sevinmiyor musunuz? İşte borsada böyle. Ucuza alıyorsunuz. %50, %60 düşmüş hisseyi ucuza alıyorsunuz. Bakıyorsunuz diğerden bazı hisseler yukarı çıkıyor. Pat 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 %10 çıkıyor. Hemen oradan çıkıp bu zarar etmiş, küçük düşmüş sermayeli, küçük sermaye hisselerden düşmüş hisselerden çıkıyorsunuz. Oraya zıplamaya çalışıyorsunuz. Onlar bir vitrin. Siz sabırlı olursanız o %50, %60 düşmüş şirketler de yeri ve zamanı geldiğinde çıkacaklar. Merak etmeyin. Rahat olun. Paranız ölçüsünde düşmüş hisseleri alın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.